Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yedi, daha ilkokuldayım. Komşumuzun çocuğuna saatte bir T L'den matematik dersi vermemle başladı her şey. O zamanlar bir T L gerçekten benim için büyük bir para. dört tane kalem dondurma parası. Bunun sevinciyle yanıp tutuşurken aklıma yeni bir fikir geldi. O zamanlar biz apartmanın en üst katında kalıyoruz. Karşıda da benimle yaşıt bir arkadaşım var. Onun da yazı tahtası var. İki daire arasına halı serip onun da yazı tahtasını kullanarak kendi seyyar dershanemizi kurduk. İşte bu benim yapmış olduğum ilk ortaklık ve ilk girişimdi. Yıl iki bin yirmi, aradan yıllar geçti. İşte o küçük çocuk hepinize teşekkür etmek için bugün burada. Çünkü bana yaşattığınız his gerçekten çok özel. Herkes bir şeylerde başarılı olabilir, para kazanabilir, mutlu olabilir. Ama birilerine faydalı olma hissi, birilerinin hayatına dokunma duygusu, başardıktan sonra bir öğrencimin telefonda attığı o sevinç çığlıkları gerçekten benim için hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Bir videomun altına atılan beni etkilediğin yorumu bile her şeye bedel bence. Bence. Bilmiyorum, belki size göre biraz abartıyor olabilirim tabii ki. Ama hayatta çok şey tecrübe etmiş biri olarak iyi ki bu işlere girişmişim. İyi ki karşınıza çıkmışım. Şu an
Canım abim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki bizim abimizsin. İyi ki bu sene mezuna kalmışım ve seni tanımışım. Yoksa asla C E O olan bir abim olmayacaktı. E, bu doğum gününde sana hediye olarak bulaşık makinesi almayı çok isterdim ama önce üniversiteyi kazanmam gerekiyor. Ve senin için en büyük hediye bizim derecelerimiz. Bu yüzden ben hiç vakit kaybetmeden çalışmaya devam ediyorum. Seni çok seviyorum, bunu asla unutma.
Online koçumuzdu, gerçek koçumuz oldu. Gerçek koçumuzdan da öte gerçekten abimiz oldu. Doğum günün kutlu olsun abicim, nice mutlu yıllara. Hep birlikte güzel günlere inşallah. Almanca Alles Gute zum Geburtstag.
Selam. Hadi hemen soru cevap yapalım. bir. Nasıl bu kadar enerjiksin? Cevap. Kemal abinin motivasyonu, desteği, güveni sayesinde bu kadar enerjik ve dinamiyim. İkinci soru. Nasıl bu kadar mutlusun? Cevap. Kemal abinin hayatıma renk katmasıyla bu kadar mutlu oldum. <laughs> Üçüncü soru. Bugün günlerden ne? Cevap. Bugün günlerden biricik abimizin doğum günü. İyi ki doğdun.
Dilerim yeni yaşında mutlulukların en güzelini yaşar, başarı merdivenleri rahatlıkla tırmanırsın ve yüzün hep güler. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Kemal abi.
Daha fazla öğrencinin hayatına dokunabildiğin, hayalperest düşüncelerin peşinden gittiğin bir yıl olması dileğiyle doğum günün kutlu olsun, iyi ki varsın Kemal abi.
Tada! Bugün benim abimin doğum günüsüymüş. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin ve tabii ki iyi ki manyağın abisisin. Umarım yeni yaşında çok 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 mutlu olursun. Seni çok seviyorum. Dünyanın en tatlış, en minnoş, en karizmatik abisi. İyi ki da tam yapmayacağım. Seni çok seviyorum.
Verdiğin emekler her ne kadar karşılığı olmasa bile beraber koştuğumuz bu yolda yanımızda olduğun için iyi ki varsın Kemal abi. Yeni yaşında sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar dilerim. Doğum günün kutlu olsun.
Merhaba Kemal abi. İyi ki seninle tanışmışım. Hayallerime giden yolda bazen düşsem de beraber kalktık. Ve her zaman bana destek olup yol gösterdiğin için çok teşekkür ederim. Umarım sen de istediğin her hayaline hayırlısıyla kavuşursun. İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Merhaba Kemal abi, bugün on yedi Nisan Cumartesi günü. Bugün yirmi dört veya yirmi beş yıl önce Trabzonspor bir fan kazandı. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki tanışmışım. İyi ki o gün o maili atmışım. Ee, çok iyi günler geçirdim. Çok iyi arkadaşlıklar edindim. Başarıların daim olsun. Gurur duyuyoruz seninle. Bir de sadece bir günlük, yani bugünlüğüne benim için de en büyük Trabzonspor. Ee, forma bulacaktım. Forma bulamadım. O yüzden böyle bir şey yaptım. Geri kalan yılları Y K S'den sonra tartışırız. Görüşürüz.
Bugün sizlerle çok değerli birinin portresini yapacağız. Önce tuvalimize her gün normal şartlar altında video çeken bir insan tonu ekleyelim. Normal şartlar altında olmasa da video çekebilir. Oldukça fedakar gözüküyor. Ve resmimize biraz daha samimiyet ve sıcakkanlılık ekliyoruz. Ve işte karşınızda canım abim. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun abicim.
Doğum günün kutlu olsun abicim. İyi ki doğdun. İyi ki canım sıkıldığı bir gün YouTube'da seni keşfetmişim ve seninle çalışmaya başlamışım. Senin sayende benim de bir abim oldu. Bunca ay benim kaprisimi çektiğin için de çok teşekkür ederim. Umarım yeni yaşında hedeflerine birer birer ulaşırsın ve hep mutlu olursun. Belki de o herkesin merak ettiği orada tanışırsın. Bunu ben de çok merak ediyorum. <laughs> Buna şahit olmak istiyorum ben de.
İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum abicim.
Evet, sıra bende galiba. Ya aslında çok da ne demem gerektiği konusunda bir fikrim yok açıkçası. Çünkü zaten biz abimle tanışalı yaklaşık bir yıl falan olacak. Hatta evet, haftaya tam bir yıl oluyor. O yüzden muhtemelen ona söylemem gereken tüm şeyleri zaten söylemişimdir. Sadece şunu söyleyebilirim. Abim benim hayatımda tam bir kırılma noktasıydı. Çünkü ondan çok fazla şey öğrendim. Çok fazla şey öğrenmeye de devam ediyorum. Ama şu an onun hak ettiği yerde olduğunu düşünmüyorum. Umarım bir an önce hak ettiğin yere ulaşırsın. Ve sen hak ettiğin yere ulaşırken ben de senin yanında hep senin destekçin olurum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki tanımışım seni. Nice mutlu senelere. Seni seviyoruz.
İhsan nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz?
Ben de, biz de iyiyiz. Kaç aydır keman çalıyorsun?
İki buçuk.
Kemanını sana kim aldı?
Sen.
Evet, ben aldım. Teşekkür ederim. Tamam, istediğin zaman başlayabilirsin.
Tamam, başlayayım. Abicim seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.